TÜRKİYE'NİN İLK İKLİM ŞURASI Konya'da düzenleniyor. 5 gün sürecek şuranın açılış konuşmasını Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum yaptı. Kurum, iklim değişikliğiyle mücadeleyi anlattı. Şurada iklim değişikliğiyle ilgili yol haritası belirlenecek.
TÜRKİYE'NİN İLK İklim Şurası'na ev sahipliği yapan Konya'mız aşkla kurulmuştur.
İklim değişikliğiyle mücadelede yol haritasını belirlemek üzere yapılan İklim Şurası başladı.
Annen baban
Türkiye'de ilk defa yapılan şuranın açılış konuşmasını Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum yaptı.
Annen baban var mıdır?
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında birçok çalışmanın yapıldığını ve önümüzdeki süreçlerde de yüzyıla damga vuracak projeler yapılacağını belirtti.
Kurum iklim değişikliği konusunda yapılanları anlattı.
Alternatif yine ham madde ve yakıt kullanımını önceliğimiz haline getireceğiz. Bilhassa demir çelik, çimento, petrokimya gibi endüstri alanlarında yeni binalarda yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını arttırmak, sıfır enerjili bina çalışmalarını geliştirmek için de altyapımızı hızlıca oluşturmak mecburiyetindeyiz. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler İnşallah şura üyelerimiz bu çerçevede komisyonlarımız 7 farklı alana dair ortaya koyacakları fikirleri, önerileri yüzlerce farklı bakış açısından süzülerek gelen yine bilimsel altlıkları bu çerçevede iklim kanunun aslında altlığı olacaktır.
Bakan Kurum acilen iklim kanunu hazırlanması gerektiğine dikkat çekti.
Yine Yüce Meclisimizin tüm çalışmayı bu çerçevede detaylarıyla sunmak suretiyle inşallah kanunlaştırma çalışmalarında hızlı bir şekilde ortaya koyacaktır.
Kurum aynı zamanda şura için Konya'nın seçilme sebebini de anlattı.
Konya'mız iklim değişikliğinden hakikaten çok derinden etkilenmektedir. Maalesef kuraklıkla, susuzlukla, dev obruklarla yüzleşmiş, göllerini kaybetme